Herkese selam, ben Selin ve Dünyam'a hoş geldiniz. Bu hafta sizinle böyle bir vlog çekelim dedim. Burada gördüğünüz gibi yeni uyanmışım. İşte uyanacağım, Allah kısmet dersin inşallah. Uyanır uyanmaz gidip su içiyorum çünkü gün içinde su içmeyi unutuyorum ama susuz kalıyorum çok. O yüzden sabah uyandığımda bir de yatmadan önce su içmeye özen gösteriyorum. Sonra gidip yatağı topluyorum çünkü hani şu şey olayı var ya, işte yatağı niye topluyoruz, nasıl olsa dağılacak. Evet ama yatak toplu olunca bana oda çok dağınıkmış gibi geliyor. Onun için ilk başta yatağı topluyorum direkt. Daha sonra banyoya geçiyorum sabah rutinimi yapmak için. Kullandığım ürünler hayvanlar üzerinde test yapılmayan ürünlerden seçmeye çalışıyorum. Himalaya'nın bu yüz temizleme jelini kullanıyorum. Bir de daha sonra da Dove sabunla yüzümü yıkayacağım. İkisi de cruelty free ürünler. Sonra Modern Family'yi izlerken kahvaltı ediyorum. Çünkü neden olmasın. Yüzümü yıkamamın üstünden biraz geçtiği için şimdi nemlendirici sürüyorum. Arkonem kullanıyorum. Bildiğim kadarıyla o da yine hayvanlar üstünde deney yapmayan bir marka. Sonrasında geçip birazcık Fransızca yazı çalışması yapıyorum. Biliyor musunuz bilmiyorum ama ben Fransız dili ve edebiyatı öğrencisiyim. Ve hani dili devam ettirmek için, bir dili öğrenmek için de yazmanız çok işe yarıyor. O yüzden ben böyle her gün ya da işte en azından yapabildiğim kadar sık bir günde bir ya da iki paragraf yazmaya çalışıyorum Fransızca. Bu sadece Fransızca için değil, öğrenmeye çalıştığınız herhangi bir dil için de çok yardımcı olur size. Daha sonra geçip kitap okumaya başlıyorum. Okuduğum kitap Kan ve Kül'den daha yeni başladığım için hakkında bir yorum yapamayacağım. Bir arkadaşım tavsiye etti. O yüzden okuyorum. Her gün en azından birkaç sayfa kitap okumaya çalışıyorum. Direkt böyle çok uzun olmasa da hani her gün kitap okumuş olmaya çalışıyorum genelde.
Sonra böyle üstümü değiştiriyorum çünkü spor yapacağım. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri karın bir de kalça çalışıyorum. Salı, perşembe, cumartesi günleri ise bacak esnetiyorum. Burada bir elimle kamerayı tuttuğum için yarım saatte açıyorum bir tane matı. Sporu telefondaki bu uygulamayla yapıyorum ama videolarımı da telefonla çektiğim için spor sırasında video çekemedim. Burada da bitişi var. Şimdi de kısa bir duş.
Sonra birazcık daha Fransızca çalışmak için Duolingo'yu açtım. Duolingo'yu ben sadece Fransızca'da değil, ortaokulda İngilizce için de kullanıyordum. Lisede de Korece için kullandım. Şimdi Fransızca için kullanıyorum. Bence gayet yardımı olan bir uygulama. Duolingo'dan sonra da birazcık Sims oynayayım dedim. İşte burada Sim'im kitap yazıyormuş, onunla uğraşıyorum. Birazdan da Simlerimi göstereceğim.
Bakın mesela bu Diana, kendisi bir yazar. Çünkü ben öyle yaptım. Ayrıca çok da güzel bir hatun. Çünkü ben yaptım. Bu da onun nişanlısı. Tabii ki evde sürekli tişörtsüz gezdiriyorum. Burada her ne kadar belli olmasa da aslında makyaj yapıyorum. Çünkü birazdan ablamla sinemaya gideceğiz. Ürünler ya Farmasi ya da Wet n Wild. İkisi de hayvanlar üstünde deney yapmayan markalardan. Acelem olduğu için hiç fırça ya da beauty blender hiçbir şey kullanmıyorum. Sadece parmaklarımla yapıyorum fark ettiyseniz. Çünkü vaktim yok.
Sen çıkmıyor ki, ben çıkıyorum.
Seansın başlamasına daha vardı. O yüzden biz de birazcık Watsons'ta gezdik. Gene seansı beklerken şu oyuncaklardan oynayalım dedik ama hiçbir şey kazanamadık. Sadece paramızdan olduk. Yay! Filmden çıkınca da birazcık Carrefour'a uğradık çünkü almamız gereken şeyler vardı. Onları alıp eve dönelim dedik. Eve gelince böyle üstümü değiştirip daha rahat bir şey giyeyim dedim. Sonra yorgunumu birazcık daha Sims oynayarak attım. Çok uzun süre oynamadım. Böyle bir yarım saat 45 dakika falan. Sonra akşam yemeği yerken gene Modern Family izledim. Çünkü neden olmasın. Bir yandan da Goofy yemeğime geliyor burada. Daha sonra da Temmuz ayı filmleri videosu için Thor Love and Thunder'ın yorumunu yazdım.
Burada açıyı mükemmel bir şekilde koyduğum için hiçbir şey belli olmuyor ama aslında lenslerimi çıkartıp makyajımı siliyorum. Yatmadan önce de gene yüzümü Dove sabunla yıkıyorum. Bir de dişlerimi fırçalıyorum.
Sonrasında Spotify'da takip ettiğim iki tane Fransızca podcast var. Bir tanesi Duolingo'nun, bir tanesi de ayrı böyle. Dili öğrenmek için kulak dolgunluğu olması çok önemli çünkü. Ayrıca sürekli kelimelerin telaffuzunu duyduğum için telaffuzum da gelişiyor. Siz de herhangi bir yabancı dil öğreniyorsanız podcastler çok yardımcı olur. Sonra da artık bu kadar yeter diyorum ve yatıyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olup zili etkinleştirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Bye.